Herkese merhaba, ben Burak Erman. Bugün bir omuz antrenmanı yapacağız. Hem kendi en beğendiğim hem de en çok işe yaradığını düşündüğüm hareketlerle başlayacağız. Tekrar hatırlatmak gerekirse antrenmanlarda neyimiz önemliydi? Hareketin muntazamlığı, doğru yapılması, yoğunluğu ve aynı zamanda şiddeti. Ağırlıklar, tekrarlar doğru mu? Bunlar her zaman bizim için önemli. Şimdi küçük bir ısınmayla başlayacağız. Omuzda özellikle yine göğüste bahsettiğimiz gibi ısınma önemli. Omuz en çok sakatlanan bölgelerden bir tanesi. Küçük bir yapacağımız hareketlerden oluşan düşük ağırlıkla bir ısınmayla başlayacağız. Küçük üç kiloluk dumbbelllarımla başlıyorum. Bu egzersizleri antrenmanımda da kullanacağım. Önce yana açışla başlayacağız. Bunlar hepsi onar tekrar olacak şekilde başlıyorum. Tabii ki bundan önce hiçbir zaman genel ısınmayı unutmuyoruz. Herhangi bir ergonometri, koşu veya işte bisiklete binmeyi unutmuyoruz. Yana açıştan sonra öne kaldırışımla devam ediyorum. Tekrardan. Bunun tekrarlarını bitirdikten sonra hareketime hammer curl ve omuz pres olarak on tekrar ısınmaya aynı şekilde devam edeceğim. Bu omuz açılarımı her açıda ısıtmış oluyorum. Hafif kilolarla bunu bitirdikten sonra bunlardan üç set tekrarlayıp ısınmamı bu şekilde bitireceğim ve buradan antrenmana geçiyorum. İlk hareketim Arnold Press'ten başlayacağım. Ben bunları kettlebell'le yapmayı seviyorum. El bileklerim daha rahat ediyor. Ama aynı şekilde dumbbell'la yapılabilir. İlkini standart bir Arnold Press'le başlıyorum ve ayakta yapıyorum. Hem yana açış hem önde birleştirerek tüm omuz etrafımı ilk harekette çalıştırıyorum. İlk setim hafif kiloyla yirmi tekrar olacak. Hem tekrardan bir ısınma hem bir devamlılık olarak.
Evet. İkinci sete geldiğimizde ikinci sette ağırlıklarımı şimdi ağırlaştıracağım. Tekrar tekrarım yirmi ama bunu bir tam bir yarım olarak yapacağız. Bu şekilde gittiğinde yani esasen on tekrar. Bir yarım bir tamı on tekrar olarak sayacağız. Dinlenme araları bunlar için otuz saniye, bir dakika kadar olabilir. İlk önce yarımla başlıyorum. Yarım açı indirdim. Tam tekrar. Yarım ve tamı bir olarak sayıyorum ve on tekrar başlıyorum. Evet, şimdi dinlenmemi yaptım. Üçüncü sete geçerken kilomu tekrardan ağırlaştırıyorum. Bu sefer üçüncü, dördüncü ve beşinci sette ağırlıklarımı arttıracağım. Tekrarlarımı düşüreceğim. Ama negatiflerimi aşağıya indirirken bu sefer üç saniye, dört saniye gibi olacak. Daha önce bahsettiğimiz gibi yani biraz daha fazla zaman altında streste bırakacağız kasları. Evet, şimdi on iki tekrarla üçüncü sete devam edeceğim. Evet. Şimdi üçten sonra dördüncü ve beşinci setlerimi ağırlaştırarak devam ediyorum. Dediğim gibi iniş temposu daha yavaş oluyor. Negatifim üç dört saniye. Birer tane daha arttırarak dördüncü ve beşinci setimi tamamlıyorum. Ve sonra diğer harekete geçiyorum. İkinci hareketim upright row olacak. Ee, tutuş genişliğim clean yapar gibi, deadlift yapar gibi dar bir tutuş olacak. Burada önemsediğim nokta dirseklerim olacak omuzlarım çalışması için. Buradan çenemin altına doğru, yukarıya doğru çekiş yapıyorum.
Yorulmaya başladıktan sonra eğer ki tekrarların sonları gelmiyorsa high pull gibi vücudu kullanarak vücudumla çekiş yapabilirim. Ama bu cheating'i bütün tekrarlarda yaparsam kaldırdığım bir ağırlığın önemi yok, yani doğru ağırlık olmuş olmuyor. O yüzden konsantre olarak doğru ağırlığı bulup vücudumu kullanmadan çekiyorum. otuz kırk beş saniye dinleniyorum. Eğer ki toparlanmazsanız bir dakikada uzayabilir aynı şekilde. Daha sonra ikinci setime başlıyorum. Evet, dinlendikten sonra artık dördüncü setime geliyorum. Dördüncü setimde ağırlığı hafifletip bu sefer sadece high pull dediğim vücudumu kullanarak maksimum tekrar yapacağım. Ve maksimum pump'ı yakalayacağım ikinci setin sonunda. Aynı tutuş açısıyla aldım. Bu sefer vücudu kullanarak yukarıya çenemin altına high pull şeklinde çekiyorum. Bunu minimum on beş tekrar çıkacak şekilde ayarlıyorum. Yani ağırlığım orada minimum on beş tekrar olsun. Eğer ki on çıkacaksa bu istediğim tekrar sayısı değil. Ağırlığı düşürelim, minimum on beş olacak şekilde, maksimum sınırı yok. Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi üçüncü hareketimde yana açış yapacağım. Yana açışı yapmak için kabloyu kullanıyorum. Neden kabloyu kullanıyorum? Bir önce yana açarken sıfır on beşlik açım için rotator kaslarımdan yardımcı almadan direkt, çünkü on beşten başlayacağım yana açıkken. İkincisi de ağırlığın her zaman en çok geldiği noktada burada omuz eklemlerimde kaslarda bir sıkışma oluyor. Bunu mümkün olduğunca önlemek için yana yatarak yapacağım. Burada yaptığım zaman ağırlığın en çok geldiği noktada sıkışmayı da önlemiş olacağım. Başlıyoruz şimdi. Bunu da sabit olarak yapacağız. Onar tekrar sağ sol kol olarak ve dört set şeklinde yapacağız. Ya bu bacağın arasından da geçebilir, önünden de, ama ben böyle aradan geçirdiğim zaman her zaman rahat hissediyorum. Buradan omuz hizamı geçmeyecek şekilde sıfır on beşten de daha dara düşmeyecek şekilde buradan kaldırdım. Bu aradaki açıyı aşağıya doğru bırakıyorum. Buradan devam ediyorum. Burada stopladığım zaman aynı zamanda da izometrik olarak kaslarımı çalıştırmış oluyorum. Durdum. Daha sonra taraf değiştirirken arkamı döneceğim. Bu tarafa geçtim. Dinlenmemi burada ilk kolun Yaptığımdan sonrakine göre yapıyorum. Yani ilk sol kolumla yaptım. Sol kolumdan bir dakika sonra veya kırk beş saniye sonra sağ kolumla, hayır, diğer sol kolumla başlamış olacağım. Yani sol kolu bitirdim. Bir dakika dinlenmeye bakıyorum. Bir dakika bitince diğerine başlıyorum. Sağ bittikten sonra bir dakikaya bakmıyorum. Üçüncü hareketimiz cable lateral raise olacak. Hem dediğim gibi sakatlanmaktan bizi biraz daha koruyor, daha iyi hissediyorum. Hem de ağırlığı yan omzuma daha çok verebiliyorum. Evet, dördüncü hareketimde şimdi iki tane reverse fly kullanacağım. Birinde cable'da, cable'da reverse fly yapacağım. İkincisinde de bend over reverse fly dumbbell'la yapacağım. Bunları süper set olarak yapıyorum. üç set on on, yani yirmi tekrar olarak yapacağım. Kiloları o yüzden çok ağır tutmanıza gerek yok ama tabii her zamanki gibi on tekrarın veya işte on iki tekrarın yapabileceğim en ağırını yapıyorum. Yani yirmi çıkacak ağırlıkla on tekrar yaptığım zaman bana bir şey ifade etmeyecek. Burada tuttum. Kabloları çok yukarıda ayarlamıyorum. Sırtımı mümkün olduğunca daha az devreye sokmak için, yani alt büyük sırt kısmımı koltuk altı hizama doğru çok hafif aşağıya doğru çekiyorum. Burada omuzlarımın arka kısmı çalışacak kadar. Evet, tekrarım bittikten sonra hemen dumbbell'ları alıyorum. Burada dumbbell'lar avuç içlerim vücuduma bakacak şekilde bend over pozisyonunu alıyorum. Öne doğru eğilme. Dirseklerimi arkada birleştirecek gibi yine koltuk altı hizamda arkaya doğru açış yapıyorum. Vücuda doğru açtığımda sırtımın büyük kaslarını kullanacağım için açıya dikkat ediyoruz. Burada önemli bir noktada boynum her zaman araba koltuğunda oturur gibi çok yukarıya kaldırırsam ve çok aşağı inersem buradan levator scapulalarınız, yani boyun kaslarınız çok ağrıyacaktır. O yüzden buna özellikle dikkat ediyorum. Evet, şimdiki hareketim iki tane farklı hareketim olacak üst üste. İzometrik kasılmalar omzum için sabit. Birinde doksan derecede kendimi duvara, direğe bir yere sabitleyerek ileride tutuş yapacağım. İkinci hareketim de yukarıda olacak. Bunu tekrar herhangi bir ağırlıklı olabilir. Burada karnınızda kullanmanız gerektiği için burada mümkün olduğunca veriyorum. Biraz daha yakın tutarsanız bisepsleriniz ve diğer kaslarınız aktif olacak. Düz bir şekilde tutabildiğim kadar maksimum tutuyorum.
Ağırlığı yirmi saniye minimum tutabileceğiniz bir ağırlık ayarlayın. Yani eğer on saniye kalıyorsa ondan daha şey olacaktır. Aynı şekilde açıyı yukarıdan ayarlamak en iyisi bu omuz çalışmalarında. Sabit bekliyorum. Dayanabildiğim kadar dayanıyorum. Kollarım, dirseklerim mümkün olduğunca düz ve sonra düşürdüm. Bundan sonraki diğer bir sabit kasılma hareketim. Bunda da aynı şekilde ağırlığı alıyorum. Aldım. Yukarıda tutabildiğim. Bu daha sonraları çift kolla da olabilir. Ama başlarda tek kolla ağırlığı mümkün olduğunca çok aldım. Ve tutabildiğim kadar tutuyorum. Veya yürüme yapıyorum. Ama dediğim gibi minimum yirmi saniye olacak şekilde bunları ikisini de üçer set yapıyorum. Antrenmanın sonunda zaten yine programı vereceğiz. Oradan takip ederek bunu aynı şekilde yapabilirsiniz. Omuz antrenmanımın son hareketi de aslında sondan bir önceki hareketi de handstand push-up olacak. Bu benim en sevdiğim. Genelde zaten vücut ağırlıklı olan hareketleri daha çok seviyorum. Kendim fonksiyonel antrenmanlarımda da bunları yaptığım için. Şimdi handstand push-up'ı gösteriyorum. Son harekette hep maksimum tekrar olacak. Yani kaç çıkıyorsa elimin üstünde kalktım. Aynı şekilde yine bütün kol kaslarım çalışıyor. Değdirerek. Benim mikrofonum yoktu ama duyuluyorumdur inşallah. Evet, eğer ki bu zor geliyorsa hani biraz da başka tarzda bir hareket olduğu için hani fitness'tan, bodybuilding'den ziyade pike push-up'la devam edebiliriz. Pike push-up ayaklarımı ya bir yere koyuyorum veya yerde omuzum ve tricepsim aktif olacak şekilde ayaklarıma bakarak şınav yapıyorum. Son egzersizimde bunu da iki set yapıyorum. Yine bir maksimum yapacağım. Lastikle yana açış ve öne kaldırış şeklinde yapacağım. Lastiğin ortasına basıyorum. Bir yana ve bir ortaya olarak hızım hızlı bir şekilde omuz hizama kadar kaldırıyorum. Ve bunu yapabildiğim kadar yapacağım. Neden bunları genelde en son yapıyorum? Antrenmanda yıprattığım kaslara oradaki Parçalanan noktalara mümkün olduğunca kanı pompalayarak kanın içinde taşınan mineraller, mikro ve makro besinler gidip yırtılan kasların beslensin ve daha çabuk onarım ve daha iyi kas büyümesi, yenilenmesi, ne istiyorsam, hedefim neyse daha çabuk ulaşması için en sonuna her zaman bu pump hareketlerini koyuyorum. Evet, bugün omuz antrenmanımızı tamamladık ve omuz antrenmanı yaptık. Tekrar söylüyorum, antrenmandan sonra esnemeyi unutmuyoruz. Esneme videolarından alt ve üst vücut olarak tekrardan bakabilirsiniz. Haftaya diğer antrenmanlarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmuyoruz.